Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, zaman hızla ilerliyor. Artık okuma yazmaları öğrendik. E, matematikte e, daha ağırlıklı olarak çalışmaya başladık. Evet, e, toplama işlemini öğrenmiştik. Toplama işleminde de sayıların e, yer değiştirmesi sonucu e, nasıl oluyor? Sonuçlar değişiyor mu, değişmiyor mu? Bununla ilgili bir çalışma yapalım dedik. Evet, e, birinci grubumuzda kaç tane çilek var sayalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane çilek var. Evet, beş tane. İkinci grubumuzu sayalım. Çilek değil, elma herhalde ama biz çilek dedik. bir, iki, üç, dört tane de ikinci grubumuzda var. Evet, büyük sayı beş olduğu için beşi aklımızda tutuyoruz. Üzerine dört sayıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane elma ediyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi bunların yerini değiştiriyoruz. dört elmayı, dört elmayı önce ikinci işlemken burada birinci toplanan haline getiriyoruz. Buradaki beş elma birinci toplanandı. Burada da ikinci toplanan haline getiriyoruz. Sayılarda gördüğünüz gibi beş. Bunu da şöyle renkli kalemle göstereyim. beş birinci iken ikinciye geçti. dört de ikinci iken birinciliğe geçti. Evet, şimdi dördün üzerine beş sayalım. dört aklımızda tutuyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonuç yine dokuz çıktı. Bakalım doğru mu, şekilleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet sevgili öğrencilerim. Demek ki buradan da anlaşıldığı gibi e, matematikte sayıların yerleri değişse bile sonuç değişmiyor. Bununla ilgili diğer örneklere geçelim. Evet, e, burada kaç tane kalem tıraşı var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kalem tıraşımız var. Burada kaç tane kalem tıraşımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kalem tıraşımız var. İkisini birleştirme, birleştirirken devamlı ne yapıyorduk? Devamlı büyük sayıyı aklımızda tutup üzerine küçük sayıyı sayıyorduk. Büyük sayı aklımızda tutuyoruz. sekiz, üzerine sayıyoruz. altı tane sayıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve sonucumuz on dört. Sayalım şekilleri doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. Evet, şimdi başlığımız neydi bizim konu başlığımız? E, toplama işleminde sayıların yeri değiştiği zaman sonuç değişir mi? Evet, buradaki sekiz e, kalem tıraşı başa alıyoruz. Burada birinci toplanan haline getirdik. Önce ikinci toplanandı. Burada altı birinci toplanandı. Bunu da ikinci toplanan haline getirdik. Rakamların yerini de değiştiriyoruz. Evet, altı ikinci toplanana geldi. sekiz de birinci toplanana geldi. Doğru, bakalım doğru, doğru mu? sekizi aklımızda tutuyoruz. Üzerine dört, altı da sayıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Evet, sonuç on dört çıktı. Doğru mu bakalım, sayalım şekilleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, sonuç değişmedi. Bunu yan yana toplama işlemi olarak yazarsak da altı ile sekizi topladığımız zaman on dört, sekiz ile altıyı topladığımız zaman yine on dört. Bunu da alt alta işlem olarak yazalım. altı ile sekizi topluyoruz. Evet. sekiz büyük sayı üzerine altta sayıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, kesinlikle sayılarda basamaklar alt alta gelmesi lazım. Şimdi yerini değiştirerek yapalım. sekiz yukarıda, altı aşağıda. Tekrar toplayalım. sekizin üzerine altta sayıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet. Demek ki toplama işleminde sayıların, rakamların yeri değişse bile sonuç hep aynı kalıyor. Evet, bunu unutmayalım sevgili öğrencilerim. Yine konuyla ilgili e, birkaç örnek daha çözelim. Kaç tane uğur böceğimiz var? iki, dört, altı, yedi tane. Artık ritmik saymaları biliyoruz. iki, dört, bir daha beş. Evet, büyük sayı aklımızda tutuyoruz. Üzerine beş daha sayıyoruz. yediden sonra üzerine beş daha ekleyelim. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki yaptı. Evet, şekilleri sayalım. on iki var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet. Ne yaptık? yedi ile beş topladık. on iki yaptı. Şimdi sayıların yerlerini değiştiriyoruz. Biraz önce söylediğim gibi birinci toplanan ikinci toplanan pozisyonuna geçiyor. İkinci toplanan da birinci toplanana geliyor. Evet. Burada kaç tane oldu? beş. Burada kaç tane oldu? yedi. Üzerine beşin üzerine yedi sayıyoruz. beşten sonra yedi sayalım. Aslında büyük sayıyı aklımızda tutup üzerine e, küçük sayıyı saymamız lazım ama burada yer değişikliğini görmek için bunu yapalım. beşi aklımızda tutuyoruz. Üzerine yedi sayıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, uğur böceklerimizde toplam on iki tane. Bunu şu şekilde de işlem olarak yan yana da yazabiliriz. Yine aynı. yedinin üzerine beş ekliyoruz. Evet, yedinin üzerine beş eklediğimiz zaman on iki. Öbürkünü de e, farklı bir renkte yapalım. Ne yapıyoruz? Sayıların yeri değiştiriyoruz. beş yukarıya çıktı. yedi ikinci toplanana geçti. Topluyoruz. beşin üzerine yedi daha sayıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Sonuç değişmedi. Evet, sayıların yeri değişti ama sonuç değişmedi. Demek ki toplama işleminde sayıların yeri değişse bile sonuç değişmiyor. Evet, son bir örnek daha yapalım beraberce.
Evet sevgili öğrencilerim. Şimdi burada da bilyelerimiz var. Bilye oynamayı seviyorsunuzdur biliyorum. Bunu da e, şöyle yapalım. Kaç tane bilye var? iki, dört, altı tane bilyemiz var. Burada kaç tane var? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. Evet, büyük sayı dokuz. Aklımızda tutup üzerine altı sayıyorduk ama biz burada birinci toplanın üzerine altı sayalım. altının üzerine dokuz sayalım. Ee, altıdan sonra yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, toplam sonucumuz on beş. Bilyeleri sayalım, doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, doğru. Şimdi sayıların yerlerini değiştirerek işlemimize devam ediyoruz. Evet, baştaki e, altı tane bilyeyi ikinci plana aldık. Buraya taşıdık. dokuz bilyeyi de birinci toplam olarak başa aldık. Evet, dokuzun üzerine altta sayalım. dokuz, burada dokuz taneydi. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Evet, bilyelerimizi sayalım, doğru mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bunu da işlem olarak şuraya yapayım ben size. Sonuç değişmedi. altı ile dokuzu topladık. Ne çıkmıştı sonuç? on beş. Şimdi de e, yapmış olduğumuz ikinci işleme sayıların yerini değiştirerek yapalım. dokuzu birinci toplanan, altıyı ikinci toplanan olarak yapıyoruz. dokuzun üstüne altı sayalım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani ikisi de birbirine eşit oldu. Evet, not olarak şunu deftere yazabiliriz. Toplama işleminde sayıların, rakamların yerleri değişse bile sonuç aynı kalır. Evet sevgili öğrencilerim, e, derslerinizde başarılar diliyorum. Gelecek videomuz matematik dersiyle ilgili to-, çıkarma işlemine geçeceğiz. İnşallah yeni videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.